Evet sevgili izleyenlerim, Veysel Efendi mahallesindeyiz. Memleketimizdeki bulunan, geçmişten gelen tarihi evlerimizden birisinin şu an şeyindeyiz, önündeyiz. Gerçekten çok da hoşuma giden bir mimarisi var bu evin. Hele şu öndeki şey ki fevkalade. İnşallah bu tür evlerimiz gelecek nesillere intikal eder. Tabii şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi sizi duyar gibiyim. Ya sahipleri niye bakmıyorlar? Memleketimizde bu eski evlerimiz çok fazla vereseli. Kim bilir kaç tane veresesi var. Bir araya gelemiyorlar ki baksınlar etsinler. Herkes bir tarafa çeker, herkes bir tarafa şey yapar. Onun için insanları da bu anlamda ya niye bakmıyorsunuz bu evlere fazla da eleştirmeye giremeyiz. Çünkü çok fazla vereseli, çok fazla. Hepsi bir araya toplamak bile bir mucize olur. Bunlar korumalı evlerimiz. Gönül ister ki gelecek nesillere buraları ne yapalım? İntikal ettirelim. Tabii ki bu bizim için çok büyük görev. Çok büyük bir görev. Sevgili izleyenlerim, evet, o muhteşem evin bu da kuzey cephesi. Bu diyecek, bu niye bu şekilde diye söylenebilirsiniz. Şimdi orası bir şömine. Orası bir şömine ve de çok güzel. Çok güzel bir şömine. Şimdi bakalım. Şimdi bu cephe yandaki bu tarafındaki binanın yıkılmasıyla o cephenin şeyi ne yapmış? O dökülmeler, o bozulmalar oluşmuş. Dikkat edilmeliydi. Yani burayı yıkan insan, buradaki binayı yıkan insan oraya biraz dikkat etmeliydi. O olmamış. O olmamış. Oraya çok zarar vermiş.
Oraya çok zarar vermiş. Yani burayı yıkılırken belki de dikkat ettiler, bir sanki böyle bir dolgu gibi olmuş. Binanın ikisinin birbirine tek duvarmış zaten, öyle görüyorum ben. Tek duvar, hem bu binanın, buradaki binanın duvarı hem öteki binanın ortak duvar, gördüğünüz gibi ortak duvar kullanmışlar. Yani o şömine de ortak duvarda kalmış. İşte yukarı çıkarken basamakların duvarı orada kalmış. Yani tek duvar olduğundan ne yapılmış? Yıkılmış. Bu şeye uğramış. Zarara uğramış orası. Evet, Bayburt'taki geçmişten gelen tarihi evlerimizin içerisinde Bayburt ev mimarisini, özelliklerini ortaya koyan nadide evlerimizden birisi de burası. Alt kısmı Bayburt Sarıtaş'tan yontulup yapılmış. Üst kısmı ise harpuşta arası tuğlayla ne yapılmış? Örülmüş. Ve Bayburt'taki evlerimizin balkon şekli. Şu güzelliği tahmin edebiliyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet. Tabii sarı taşlara oymayla da şeyler verilmiş, motifler verilmiş. Etrafında herhangi bir tarih olmadığı için ne yapıyorum? Tarih veremiyorum, yapılış tarihi. Ama işte Bayburt evleri nasıldır diye sorulduğunda bu ev işte Bayburt evleri derim ben. Bayburt evlerinde üstlerde genellikle yatak odaları, altta ise bir tandır evi, efendim misafir odası, altta olur misafir odası, evin dışından, yani evin halkıyla değil de girişli hemen sağda veya solda olur ki holün rahatsız olmasın, ev halkı rahatsız etmesin onu, gayet iyi dinlensin diye genellikle evlerimizin ana mimarileri budur. İçeriden merdivenle üste çıkılır. Binamız taş. Altına da şey vermişler, ne yapsın? Düşmesin, muhafaza olsun diye dikmeyle altını desteklemişler. Sağ olsunlar.
Evet, duvarda da ne yapmış? Çatlamalar oluşmuş orada. Şöyle göstereyim. Çatlamalar da duvarlarda oluşmuş. Dediğim gibi bu tür evlerimiz, binalarımız çok vereseli olduğu için, veresesi çok olduğu için daha çok bakımsızlığa ne yapıyor? Bakımsızlığa düşüyorlar. Bu da Bayburt'umuz için hiç iyi olmuyor. Yıkılıyor. Bunun gibi çok evimiz artık düştü, yıkıldı, elden çıktılar. Şingah'ta var. Onatça binası aynı bu şekilde elimizden ne yaptı? Çıktı gitti. Evet. Evet, tarihi Veysel Efendi Camisi'nin yanında böyle bir tarihi konak birlikte. Evet, ikisi de tarihi, ikisi de geçmişten gelen bir mimariyle yapılı. İkisi de değerli. Evet. Camimizin minaresi beyaz taştan yapılı. Caminin duvarlar sarı taş diye buradan görüyorum ben. Pencere ağızları şeyleri gayet itinalı, süslemeli. Pencerelere görsellik vermiş. Doğrusu bu tür konaklarımızı gerçekten korumalıyız. Korumalıyız. Yani sahipleri çok vereseli diye, ki bana öyle söylendi, çok vereseli sahipleri ondan hepten şeye düşmüş. Çok vereseli diye efendim bunu el tutmalıyız.
Kurum, kuruluş, herkes üzerine düşen görevi ne yapmalı? Halk olarak, biz haberciler olarak herkes üzerine düşeni ne yapmalı? Yapmalı. Bu tür konaklarımızı yıkma, terk etmemeliyiz. Korumalıyız. Fazla bir şeysi kalmamış. Dikkat etmezsek durumu iyi değil. Durumu iyi değil. Evet. Burayı gösterdikten sonra şöyle buradan da ben hemen kamerayı şöyle çevireyim. Bak şimdi hep birbirine. Bayburt Kalesi de hemen karşıda. Tarihimizle neyiz? Kültürümüzle iç içeyiz. Şöyle buradan da doğrudan şöyle bir çevirelim Şingah'a doğru da kamerayı. Evet, Veysel Mahallesi. Evet, Veysel Mahallesi. Kalede de bayağı ziyaretçi var. Buradan görünüyor. Bayağı ziyaretçileri var kalenin de gezen. Evet sevgili izleyenlerim. Pencere etrafına yapılan taştan şeyler, çerçeveler pencerenin güzelleşmesine, güzel görünmesine ve derinleşmesi, derin görünmesine neden olmuş ve caminin ne yapmış? Dış görünümünü güzelleştirmiş. Onu da söyleyelim. Zaten bu camilerimiz hep koruma altındaki camilerimiz. Evet, iç mimarisini de tanıttık. Gerçekten minaresi de çok güzel. Şöyle minareyi de şöyle bir çekelim buradan. Beyaz taştan minaresi yapılmış. Şimdi şöyle bir döneceğiz. Veysel Mahallesi, Veysel Mahallemizin lavaboları, şurada da güzel bir Kur'an kursu var. Evet. Kur'an kursu var. Üstte odası var. Mahalle odası var. Bayağı bir camimiz ne yapmış? Teşkilatlandırılmış. Teşkilatlandırılmış. Mahallenin karşı taraftan şeyi de görsel. Yani şehre hakim bir yerde görsel.
Evet. Şehre hakim bir yerde. Farklı bir boyuttan burası da ne yapıyor? Şehir buradan görünüyor. O karşıda üstte görünenler TOKİ evleri. Sol tarafı Şehit Osman, karşı Şingah Mahallesi. Efendim Cami-i Kebir, Uzun Gazi gibi efendim Ulu Cami de buradan görünüyor. Onu da bir şöyle, evet. Ulu Cami, Yakutiye Camisi. Burası Zahit Efendi Camisi. Sağ ileride de bizim Karasakal Camimiz mevcut. Evet, şöyle caminin üstüne doğru şöyle yürüme birlikte ne yapalım, çıkalım. Dediğimiz gibi camimiz tarihi bir cami. Efendim, mahallede Veysel Efendi Mahallesi, camide Veysel Efendi Camii. Burada tarihi bir çeşmesi var. 1850 diye caminin üzerine düşülmüş. İçeride de Rumi şeyini düşmüştüm. Evet. Şöyle bakıyorum evin dış haline de buradan da bir göz atalım. Pencere üstündeki motifler çok değişik geldi bana. Evet. Güzel bir şey verilmiş. Sarı taştan yapılmış. Bu güzelim bina korunmalı. Bu güzelim bina korunmalı. Gerçekten korunmalı. Sahip çıkmalıyız. Evet, bu taş ise sarı taş. Evet, sarı taşın diğer bir cinsi diyebiliriz, aynı. Evet, dönüyoruz Veysel Efendi'nin hangi tarafına dönsek şöyle bir bakayım şuradan caminin bu kısmını da bir gezelim.
Evet, üstten caminin üstü buradan girmeliymiş. İçinden değil. Şöyle caminin pencere şeylerini, çerçevelerini göstermek istiyorum ben. Dediğim gibi taş bir işçiliği yapılmış taştan. Ve gerçekten camimiz güzel bir cami. Güzel bir cami. Burada kültür, tarih iç içe girmiş. Evet, tarih ve kültür burada iç içe girmiş. Bunu dersek hiç de yanlış söylememiş oluruz. Yanlış söylememiş oluruz. Çok eski bir kapı. Ve üzerinde motifler var. Şimdi bakayım motifleri göstermeye çalışayım sizlerle. Paylaşmaya çalışayım ben. Çiviyle motif verilmiş. Eminim içi ahşap, dışı saç kaplama. Evet, evet öyle. Dışı saç kaplama bir kapı. Korumalıyız. Bu tür yerlerimizi korumalıyız. Bu tür yerlerimizi korumalıyız. Evet. Dediğim gibi bu duvar ortakmış. Bu yandaki binanın buradan yıkılmasıyla ortak duvar ne yapmış? Bu dökülmeler ondan oluşmuş. Ortak duvardan oluşmuş. Bir kısım yerlerini ne yapmışlar? Tamir etmişler gibi görünüyor. Evet, şurası mesela tamir edilmiş gibi. Ama o şömine çok güzel. Onu diyelim. O şömine gerçekten çok güzel bir şömine. O şömine de bu tarafki binanın içinmiş. Öteki binanın değilmiş. Öyle görünüyor. Evet, komple taş. Şimdi buradan da çevirelim. Veysel Efendi Mahallesi'nin mahalle odası. Güzel bir oda. Altında tabii bizim Bayburt dediğimiz gibi konaklarımız işte bu şu anki konaklarımız. Efendim bu binayı gösterdim. Eski konaklar bunlar. Bu da yeni kültürümüze göre olan.